İstanbul, tarihim, sanatım, damarım. Seni anlamayana yanarım. Sensin, sensin yanan alevim. İstanbul, seni anlamayana yanarım. Yedi düvel göz dikti tarihte. Sen ve kaderin başladı belki de fetihle. Seni rüyasında gördü büyük Fatih'te. İstanbul, seni gönlüyle fethetmeyene yanarım. Duruşun hoş, sana kem bakmak boş. Sensin ağırlayan hem evliya hem sarhoş. Seni görmeyen gözler inan bomboş. İstanbul, seni tanımayan gözlere yanarım. Ne desem, nereden desem, seni ah, ah bir anlayabilsem, şarkın olsam, türkün olsam söylesem, İstanbul seni dinlemeyene yanarım. Boğazımı desem, hisarlarımı, ressamlarını mı, yazarlarını mı, Haliç'ten başlasam paşalarını mı, İstanbul sana ağlamayana yanarım. Yoktur elbet eşin cihanda, bazen garip garip baksan da, minareler, camiler hep arkanda, İstanbul senin camilerine yanarım. Sultanahmet, Ayasofya omuz omuza, Şehzadem Beyazıt'ım sanki bir halka, Fatih, Süleymaniye bambaşka, İstanbul senin minarelerine yanarım. Bir yanda Emirgan, bir yanda Çamlıca, Rumeli'den görünür güzel Kanlıca, Sarıyer, avcılar uç uca, İstanbul kıyılarını görmeyene yanarım. Bakıyorum Üsküdar'dan, selam aldım adeta yarımadadan, Heybeli küçük büyük adadan, İstanbul adalarını görmeyene yanarım. Galata Kulesi desem Haydarpaşa, bir yanda Kadıköy, öbür yanda Bayrampaşa, Sirkeci, Unkapanı, Balata, İstanbul Haliç'ini görmeyene yanarım. Taksim, Vefa sanki aynı kent, İstanbul'um sıkmaz, gezsen de semt semt. İstanbul sanki yalancı cennet. İstanbul, İstanbul, seni görmeyen gözlere yanarım. Seni görmeyen gözlere yanarım.